Toplum bilincini arttırmak için çeşitli etkinlikler hazırladık. Ama Ramazan ayı nedeniyle de fabrika ve okul etkinliklerimizi, yüz yüze toplantılarımızı yapamıyoruz insanları yormamak adına. Ama dijital yayınlarımızla yine toplumu bilgilendirmeye devam edeceğiz. Birkaç atölye çalışması düşündük. Hastanelerde kemoterapi alan hastalarımız, hem çocuk hastalarımız hem yetişkin hastalarımız için. Psikologumuz sevgili Gönül Hazneci önderliğinde hazırladığımız iki özel projemiz var. Bunlardan birincisi Şifacı Kuşlar projemiz, bir seramik çalışma. Çocuk onkolojisinde yatan çocuklarımıza o kuşların kanatlarındaki şifayı ve umudu ulaştırmak istiyoruz. Bir diğer çalışma ise renkler ve duyuyla alakalı. Bunun için de yetişkin hastalarımızı düşündük. Onun dışında da bir okulda yine sağlıklı yaşamla ilgili bir kompozisyon ve resim yarışması düzenliyoruz. Ispat Koleji bu konuda çok verimli ve paylaşımcı bir çalışma yaptı.
Deprem yaralarını sarmaya çalıştığımız bir döneme denk geldi bu yıl kanser haftası. O konuda da tabii destek ve yardımlarımızı sürdürmek zorundayız. Hem sivil toplum örgütü hem hekim grubu olarak bizler. Ancak yine hatırlamamız gerekiyor ki kanser insan sağlığını tehdit eden önemli hastalıklardan bir tanesi ve ülkemizde de dünyada da kalp hastalıklarından sonra ölüme sebep olan ikinci sırada gelen hastalıklar grubuna giriyor. Ve yılda yaklaşık 18 milyon insana yeni kanser teşhisi konuyor. O yüzden görmezden gelmekten vazgeçeceğimiz bir, görmezden gelemeyeceğimiz bir sorun değil bu. Mutlaka farkındalığı hatırlatmamız gerekiyor.
Kanserle ilgili bu ketemlerle ve diğer şeylerle ilgili yani erken tanı merkezlerinin artırılması özellikle farkındalığın arttırılmasıyla ilgili bir şey. Son yıllarda özellikle işte bizim gibi derneklerin işte Onkoday, Kanser Savaş Dernekleri falan onların etkisiyle biraz farkındalık arttığı için ketemlere başvurular da arttı. Dolayısıyla onların da sayıları giderek artmaya başladı. Yani bu biraz arz talep meselesi. Mesela hastalar tarama için üniversite hastanesine ya da eğitim hastanelerine değil de bu tür kurumlara yönlendirilmeli. Aslında bunların biraz daha hani tanıtılır olması, yerlerinin daha belirgin olması lazım.